Veriler, anketler bize bunu gösteriyor Mehtap. İşte böyle bir ortamda kritik FED haftası geldi çattı. FED Açık Piyasa Komitesi'nin toplantısı yarın başlayacak ve çarşamba günü sona erecek. Sonrasında da FED faiz kararını açıklayacak ve piyasalara önemli mesajlar verecek. İşte o yüzden de sadece Amerikalı yatırımcıların, ekonomistlerin değil aslında tüm dünyanın gözü kulağı bu toplantıdan çıkacak kararlarda olacak. Yatırımcılar bu mesajlara göre pozisyon belirleyecek, yeni adımlar atacak ya da almış oldukları kararları gözden geçirecekler. Peki piyasalar FED'den ne bekliyor? Sürpriz kararlar gelir mi? Piyasalar nasıl tepki verir gibi birçok soru var aslında. Öncelikle Fed'in 2 gün sonra açıklayacağı bu kararlarla para politikalarında sıkılaşma ivmesine yön vermesi bekleniyor. Bu kapsamda da banka yetkililerinin toplantı öncesi ve sonrasında yapacağı yönlendirmelerin para politikalarının seyrine dair tabloyu netleştirmesi bekleniyor Mehtap. Faizlerde 50 baz puanlık artırıma gideceğine neredeyse kesin gözüyle bakılıyor senin de söylediğin gibi ki biz de daha önce birçok kez yayınlarımızda, haberlerimizde bu paraleldeki uzman görüşlerini paylaşmıştık. Merkez Bankası'nın bilanço küçültme sürecine başlayacağı da yine bir başka beklenti. Yine toplantıda sıkılaşma takvimi ve hızına dair vereceği sinyaller de tabii kritik önem taşıyor. FED Başkanı Jerome Powell son dönemde yaptığı açıklamalarla agresif sıkılaşma sürecini işaret etmişti. Ama banka yetkililerinin 75 baz puanlık faiz arttırımını tartışmaya açması tabii büyük bir yankı uyandırdı ve yüksek faiz ortamına hızlı geçişinde sinyalini vermiş oldu. Ama Avrupa Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası ya da İngiltere Merkez Bankası gibi diğer önde gelen merkez bankalarının Mayıs ayında planlanmış bir toplantısı bulunmuyor. Bu da bu toplantının önemini aslında bir kat daha artıran unsurlardan biri. İşte tüm bu beklentiler konuşulurken ülkede son 40 yılı aşkın bir süredir en yüksek enflasyon oranlarına tanıklık ediyor Amerikalılar. İşte böyle bir ortamda yeni bir ankete göre Amerikalıların Başkan Biden ve Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın ülkeyi yönetme becerisine olan güveni geçen yıla göre önemli ölçüde düştü. Amerika'daki her 10 yetişkinden yaklaşık 4'ü Biden ve Demokratik Kongre liderlerinin ekonomik yetkinliğine neredeyse hiç güvenmiyorlar. %30'u Cumhuriyetçi liderler için, %22'sinin Powell için aynı şeyi söylediğini ortaya koydu. Ankete katılanlar arasında demokratların %80'i ekonomik cephede Biden'a güvendiklerini söylerken bu oran Cumhuriyetçiler arasında sadece %8 oldu Mehtap.